200 lira, 100 lira, mandalina 300. Teşekkür ederim, değil mi? Sağ olasın. Takdir aldın mı? Al. Yarım puan. Teşekkür. O zaman bak şöyle yapıyoruz. Ben bu sefer veriyorum ama o yarım puanı bir dahaki sefere takdir yapıyorsun. Öyle yapıyor. Anlaştık mı? İnşallah. Tamam. O zaman sen hak ettin bu sefer. Gene. Tamam mı? 100 lira. Şu 100 lira. Hocam. Buyurun. Ben inanıyorum başaracak. Ha. Demek yarım puanla mı? Olsun annesi. Ben inanıyorum başaracağına. Yarım puandan bir şey olmaz. Bir dahaki sefere de takdir alacak. İnşallah. Seni tebrik ediyorum. Bu senin hakkın, seni tebrik ediyorum. İkinci deneme takdir bekliyorum. Tamam mı? Hadi bakalım. Başarılar diliyorum. Ben çocuklarımıza elimden geldiği kadar neyse burada biz gereğini yaparız. Amacımız burada çocuklarımızı daha da çalışmaya teşvik etmek. Hiç sıkıntı değil. Biz buranın ekmeğini yiyoruz yıllardır Mudurnu'dan. Mudurnu'daki öğrencilerimize, biz takdir alan öğrencilerimize biz burada vitamin desteği sağlamak esnaf olarak bizim görevimizdir. Biz gereğini yaparız. Hiç sıkıntı yok. Biz bu çocuklarımız için birçok şeye katlanırız. Bu hafta ve haftaya bu kampanya devam ediyor. Takdir alan bütün öğrencilerimize vitamin desteğini biz burada sunmaya devam edeceğiz.
Vitamin olarak mandalina, portakal, muz.
Mandalin, portakal ve muz. Çocuklarımıza bunlar hediye olarak ediyoruz. Hediye olarak veriyoruz. Ve çocuklarımıza da tebrik ediyoruz. Başarılarına devam ediyoruz çocuklarımızı tebrik ediyorum. Takdirini almış. Şimdi bu tür çocuklarımıza biz en iyi, en güzel şekilde çocuklarımızı başarıya daha da odaklanması için ben bugün bir esnaf olarak takdir getirene vitamin bedava kampanyasına kızımıza mandalin, portakal ve muz hediye ediyorum. Ve inşallah başarılarına devam ediyorum.
Evet, isim neydi?
İremsu Kayahan. Ben bugün Mehmet abinin kampanyasına eşlik ettim. Takdir belgemle birlikte geldim. Çok teşekkür ediyorum bu kampanyasından dolayı.
Afiyet olsun kızım.
Kolay gelsin demek istiyorum.
Afiyet olsun.
Neler neler verdi?
Mandalina verdi, portakal verdi, muz verdi.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Oo, iyi.
Afiyet olsun ve başarıların devamını diliyorum. Ne mutlu. Bizim sizlere ihtiyacımız var. İnşallah böyle ileride iyi, güzel bir yerlere gelir. Bizler de mutlu oluruz.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Evet.